Güzel. Gerçekten bu şey günün en iyi zamanı oluyor benim için. Yine enteresan bir konuyla beraberiz. E, fakat başlamadan önce ufacık bir giriş yapalım ki enerjimizi şimdi ve buraya getirelim istiyorum. Evet, gözlerimizi kapatalım. Nefesimizi kullanarak kendimizi merkeze getireceğiz ki topraklanmış hissedelim, merkezimizde hissedelim ve gündelik düşüncelerimizden biraz uzaklaşalım. Benim için de zor bir gün oldu. Ve gözlerimiz kapalıyken derin bir nefes alalım. Ve nefesinizin kalbinizi açmasına izin verin. Kalbinizin genişlediğini, büyüdüğünü hissedin. Ve heyecan tohumunun içinizde ekilmeye başlamasına izin verin. Çünkü gezegenimizin içinden geçtiği olağanüstü bir zamanda ülkemizin her yerinden muhteşem bir çember olarak bir araya geliyoruz. Ve birlikte yolculuk yapıyoruz, uygulamalar yapıyoruz, seremoniler yapıyoruz. Kendi bilgeliğimizle bağlantı kurmak için, esinlenmek için, gerçek kaderimiz nedir öğrenmek için ve kendimizi özgün benliğimize açmak için. Ki yeni bir gerçekliğin dokusunu örmek için kendimizi bütünüyle, tümüyle ortaya koyabilelim. Şimdi kısa bir süre çıngırak ve ıslık çalacağım. Siz de o sırada nefesinizle merkezlendiğinizi hissedin. Yaşadığınız yerle derinden bir bağlantıya geçin. Bu çok önemli bir uygulamadır. Yaşadığınız şehri, yaşadığınız yeri onurlandırın. Orası sizin yuvanız ve sizin için bir yardımcı ruh.
Açık kalbinizle ve kalbinizde kendi yaşamınız için ve tüm yaşam için şükranla gözlerinizi açın ve şimdi burada olun. Ve evet, bu akşam e, konumuz özdeğer, öz saygı, değerlilik hissi. Yani derin sulara bir adım atıyoruz bu akşam. Yani konu aslında ben bunu hak ediyor muyum? Ben buna değer miyim? İşte tam olarak oralar. Değerli hissetmek her birimiz için büyük bir mesele. Bunu biliyorum. Bu kültürümüzde bize öğretilen bir şey. İyi şeylerin olmasına işte onlar her neyse layık ya da değer olmadığımız. Fakat bu gezegendeki her bir kişinin ve her bir doğa varlığının bir kaderi var. Her biriniz eşsiz bir tutku, bir güç, bir yetenekle bu dünyaya geldiniz. Hepimiz değerliyiz. Şimdi bir an duralım, kalplerimize bakalım ve kendimizde gerçekten takdir ettiğimiz bir şeyi düşünelim. Örneğin girdiğimiz bir dükkanda üzgün görünen birine gülümsemek, ihtiyacı olan birine uzattığımız bir yardım eli ee, ve bazen sürekli başkaları için koşturmak yerine kendimizle ilgilenmeyi seçtiğimiz bir an. Tüm bunlar kendimize ve diğerlerine dokunduğumuz yollar aslında ve bunların tüm yaşam için nasıl bir fark yarattığını asla bilemeyiz. Asla da bilemeyeceğiz. Evet, değerlisiniz ve evet, çemberimize katıldığınız için çok mutluyuz. Ve kalbinize bakın, kalbinizde kendinizi takdir ederken ve biliyorum bunu yapmak pek çok kişi için zor. Kendimden biliyorum. Çünkü ben de doğru yaptıklarımdan çok yanlış yaptıklarıma odaklanmaya meyilliyim.
Bunu tabii insanlık hali olduğunu da biliyorum. Ama şu anda doğru yaptıklarımıza odaklanalım. Kendimize e, ve yaşadığımız topluluklarımızda efendim siyasi durumlar ya da işte ruhsal konularla ilgili tek bir söz etmesek de, tek bir fikir beyan etmesek de gezegenimiz için e, tüm katkımıza takdir duygusu içinde olalım. Burada bile yaptığımız çalışma çok büyük bir fark yaratıyor. O yüzden kendimizi takdir ederken çemberimizdeki herkesi de takdir edelim. Size bir soru. Eğer kendimizi buna değer hissetmezsek, kendimizi ruhsal çalışmamıza, ruhsal pratiklerimize nasıl tümüyle verebiliriz? Yani Türkçesi, buna değer hissetmezsek yaptığımız şeylerin hepsini parmağımızın ucuyla yaparız. Oradan da bir hayır gelmez. Ben size bir tecrübemi anlatayım. Hem belki biraz eğlenirsiniz. Şimdi enteresandır, yıl işte iki bin on beş. E, kitabımı yazmak için çalışmaya başladım ama yani ne kadar yavaş gittiğini tahmin edemezsiniz. Çünkü kendi kendime sürekli şunu soruyorum. Ben mi yazacağım şamanizm hakkında kitap? Ben. Yani ben. <laughs> Bu nasıl olacak diyorum. Bu arada hocamla konuşuyorum, yazışıyoruz. Hocam Sandra Ingerman. Yani bütün dünyaya öğretiyor aslında şamanizmi. Ve bana da öğretmiş ve birlikte çalışıyoruz. Diyor ki tabii ki yaz işte şahane olmuş falan filan. Yani onay ihtiyacım da karşılandığı halde ben bir türlü ikna olamıyorum. Her neyse, bunun üzerine <laughs> öğretmenim, yani ruhsal dünyadaki öğretmenim Kibele. Ona bir yolculuk yaptım. Dedim ki böyle, yani ben böyle hissediyorum. Bu nasıl olacak? Şöyle bir baktı. Dedi ki sen bilirsin. Eğer bu kitap dedi yazılacak ve eğer sen yazmazsan başkası yazacak. Keyfin bilir dedi. İyi mi? Şok. <laughs> Tamam, ben yazacağım. <laughs> Tamam, yazacağım. İyi dedi, yani bunu senin için ben yapamam. Oturup senin yazman lazım. Ve tabii bütün o haleti ruhiyeler. Ben eminim e, e, meslektaşlarım arasında çok fazla e, böyle kitap yazanlar var ve herkes aynı şeyi hissediyor. Eminim bütün yazarlar aynı şekilde hissediyordur. İşte ben bunu nasıl yazacağım, ben buna değer miyim, ondan sonra ben buna layık mıyım vesaire vesaire. Ve e, tabii bu işin kişisel tarafı.
Ben buna değer miyim, layık mıyım duygusu egonun derslerinden biri aslında. Yani ego derken her, her zaman işte kendini beğenmek, ben neymişim demek, işte üstünlük şudur budur değil. Ego tam aksi yönde de bu şekilde de çalışabilir. Ayrıca e, bir de şu boyutu var. O hissettiğimiz değersizlik, değer olmama, layık olmama duygusunun bir bölümü de kolektif projeksiyonun da bir parçası. Ve bunun bizimle emin olun hiçbir ilgisi de yok. Bu mesela atalardan da geliyor olabilir. İşte çok parlama, işte çok öne çıkma, çok bir şeymiş gibi hissetme. Ee, ya da efendime söyleyeyim aile dinamikleri içinde bize moral bozucu, cesaretimizi kırıcı şeyler de söylenmiş olabilir. İşte her şeyi yanlış yapıyorsun denmiş olabilir. Fakat bunların hepsi aslında yanılsamadan ibaret bir ağ gibi düşünün. Ve bundan kurtulmak gerekiyor aslında. Ve bu ben buna değer miyim, layık mıyım, şudur budur, ben mi yapacağım diye hissettiğim zamanlarda şöyle oluyor. Kendimi e, ne olduğu bile tam belli olmayan bir şekilde olmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bir daha söyleyeyim. <laughs> Yani bir şey olmam gerekiyor ama olmam gereken şey ne? O, onu da bilemiyorum. O da belirsiz, böyle şekilsiz. Tabii öyle hissetmek ne yapıyor? İnsanın içindeki, en azından benim içimdeki o çocuksu merakı, yaratıcılığı direkt öldüren bir durum. Ve diğer taraftan şöyle bıçak sırtı bir durum da var. Ego iki tarafa da çalışır dedik ya. Yani hem bu değersizlik, değmeme, yetersizlik duygusunu aşmak ve iyileştirmek gerekiyor. Aynı zamanda da o büyüklenme duygusunu da gözlemlemek lazım. Şimdi şamanik dünyada çok bilinen bir hikaye vardır. Size de anlatayım. Şimdi bir adam çıkar, şamanik uygulayıcı. Der ki ben şamanım der. İşte en büyük şaman hatta benim der. Ondan sonra e, yağmur yağdırıyorum, ben yağdırıyorum yağmur der vesaire. Sonra yağmur e, hakikaten yağar. Fakat adam böyle konuştuğu için gücünü kaybeder. Ve bir daha ne yağmur yağ çağırabilir ne de başka bir şey yapabilir. İşte böyle iki taraflı bakmak lazım. Şimdi <clears throat> Şamanik Şifa Sanatları Okulu tabii. Çeşitli öğrencileri de işte Nihan'ı tanıyorsunuz, Senem'i tanıyorsunuz. Daha tanımadığınız çok kıymetli öğrenciler var, mezunlar var vesaire. Şimdi genelde Ben de aynı eğitimleri alırken tarihte aynı şeyleri hissetmiştim. Ben şifa vermek için, bunu yapmak için yeterli miyim? Tamam, her şeyi öğrenmişiz, yıllarca yıllarca gitmişiz. Ya da şamanik yolculuk öğretirken de aynı şeyi görüyorum. Diyorlar ki ben harika şeyler yaşadım, çok harika bir yolculuk yaptım, çok iyi hissettim. Ben buna layık mıyım? Ona da çok rastlıyorum. Aynı şeyi ben de hissettim. Oradan da biliyorum haliyle. Şimdi bu Şamanik Şifa Okulu'nda böyle hissedenler olduğunda genelde şöyle cevap veriliyor. Ben de aynı cevabı veriyorum öğrencilere. Ee, yani öğretmen size e, tekniğini öğretir. E, efendim e, etiğini öğretir. Ondan sonra kendi özgün öğretmenlerinizle nasıl çalışacağınızı öğretir. Geri kalan tek şey yapmaktır. Pratik yapa yapa gelişir bir takım şeyler. Ve e, aslında burada en önemli konu şu. E, şamanik yolculukta da şamanik şifada da yani çalışma bize ait değil kişisel olarak. Hem yol, yolculuk yaparken de işte, şamanik şifa çalışmasında da yolculuk yaparız zaten. Asıl yaptığımız şey egomuzu kenara çekmek ki ruhlar bizim aracılığımızla çalışabilsinler. Yani e, bizim bedenimizi kullanarak çalışırlar şamanik şifada ve şamanik yolculukta da ilk şart zaten egoyu yoldan çekmektir. Dolayısıyla bu önemli bir konu ve diğer taraftan yaptığımız şey tabii yardımcı ruhlarla işbirliği ve e, ama ruhlarla işbirliği içinde e, uyumlu çalışabilmek için e, ilk adım kendini buna değer hissetmek. Bu çok önemli bir şey ve hepimiz buna değeriz. Çünkü hepimiz farkında olsak da olmasak da <clears throat> yardımcı ruhlarımız var. Ve bu hangi e, spiritüel çalışmanız, yolunuz hangi yol olursa olsun kendini değer hissetmeden, iyi hissetmeden ortaya bir şey çıkarmak da mümkün değil. Ama işte o bıçak sırtı duruma dikkat etmek gerekiyor. Çünkü kendini değer hissetmediğimizde, iyi hissetmediğimizde çalışmamızın bir gücü olmuyor. Ve bunun tek yolu kendini yoldan çekmek. Arkadaşlar. Şimdi bir saniye şuradan Şunları kaldırın. Ufak bir egzersiz yapalım ben istiyorum bu akşam. Ee, şimdi bir olay bulmanızı istiyorum sizden. Ee, yani hayatınızın en kötü ya da en büyük olayı e, değil ama şu anda kendinizi e, güvende hissederek çalışabileceğiniz bir olay bu. Tamam mı? Tek bir olay, bir. Birden fazla olmasın. Ondan sonra ve bu olay veyahut durum yolunuza çıkıp size kendinizi değersiz hissettirmiş bir olay. Bunu tanımlayacaksınız. Yani sizi bir hayalinizi gerçekleştirmekten alıkoymuş bir olay olabilir. Ee, ve e, bunu bedeninizde nerede hissettiğinize bakacağız. Ee, eğer bedeninizde hissetmez iseniz e, havaya yazacağız ve bir rüzgar gelecek, onları süpürecek ve yerine sevgiyi koyacak. Yapacağımız şey bu. Şimdi sizden ricam şu, gözlerinizi kapatın. Derin nefesler alın. Bırakın nefesiniz tüm bedeninizde dolaşsın. Buna değer olmama, layık olmama, değersizlik, yetersizlik duygusu, duygusunun hayatınızda yapmak istediğiniz bir şeyden sizi alıkoyduğu bir durumu düşünün. Bu durum yeni bir partner, yeni bir eş, yeni bir iş, bir şey öğrenmek, bir şey öğretmek, bir yeri görmek gibi herhangi bir şey olabilir. Tek bir olay ya da durum. Ve bu duygunun bedeninizde nerede yaşadığına bakın. Onu hissedin. Karnınızda mı? Kalbinizde mi? Sırtınızda mı? Belinizde mi? Eğer bedeninizde hissetmiyorsanız bunun ortaya çıkardığı duruma bakın. Ve şimdi kuzeyden bir rüzgar gelecek. Tüm bilgeliğiyle. Ona sorun. Buradaki öğreti nedir? Ve havaya parmağınızla yazın. Gerçekten fiziksel olarak parmağınızı kaldırın ve yazın. Efendim, karnımda kendime karşı nefret hissediyorum. Veya kendimden kuşku duymak yolumda ilerlememi engelliyor. Havaya yazın. Ve şimdi tüm bilgeliğiyle gelen kuzey rüzgarı bu düşünceleri toplayıp alıp götürüyor, süpürüyor. Ve galaksinin en uzak yıldızına doğru üfürüyor. Ve sonsuza dek mühürlüyor. Şimdi hem içsel alanınızı hem de çevrenizi tekrar tarayın. Ve bu düşünceler gittikten sonra göreceksiniz ki burada bir alan açıldı. Bunu tekrar tekrar yapabiliriz ama bugünlük tek bir düşünceyi bırakıyoruz. Ve şimdi öğretmenim, Anadolu'nun tanrıçası Kibele'yi davet ediyorum. Açık kalbinizle oradasınız ve hayat veren güneş gibi olan Kibele sizi içinizdeki, kalbinizdeki o alanı öz sevgi, kendini kabulleniş ve ışıkla dolduruyor. Hissedin. Ellerinizi kalbinize koyun. Sevgiyle, ışıkla ve kendini kabullenişle dolu o alan. Ve sizi kocaman bir yumurtaya benzer bir koruyucu alanla sarmalıyor. Böylece bu alanla kendinize olan sevgi, kendini kabul etme duygularını güvenle deneyimleyebileceksiniz. Ve hazır olduğunuzda bulunduğunuz odaya dönün. Gözlerinizi açın ve bakın bakalım kendinizi daha hafiflemiş hissediyor musunuz? Size biraz zaman vereyim.
Biliyorsunuz bunun kaydını da alıyoruz. Aranızda yolculuk yapmayı bilenleriniz de var. Bunu tekrar tekrar yapabilirsiniz. Çünkü tabii içimizde bununla ilgili çok anılar ve çeşitli olaylar olabilir. Her biri için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok vaktinizi almak istemiyorum ama size bu akşam iki tane duyurum var aslında. Bir tanesi şu, şamanik çalışmalar hani e, pek bir takvime bağlı gitmiyorduk ama artık bir takvime bağlı olarak gitmeye karar verdik. E, yani her on beş günde bir pazar akşamları yapacağız. yirmi bir otuzda. Birincisi o. Yani bundan sonraki çalışmamız ayın on sekizinde olacak. İkinci ve daha heyecanlı <laughs> belki de şeyim şu, duyurum şu. Çok fazla mesaj aldım. Simin Hoca, Simin Hoca, şamanik yolculuk eğitimi vermeyecek misin diye. Vereceğim. Evet. Kasım'ın on birinde başlayacağız ve her hafta çarşamba akşamları yaklaşık bir buçuk saat ders anlatacağım ve yolculuklar yapacağız. Son ders işte yedi hafta ne oluyor? yirmi üç Aralık'ta. Fakat öncesinde on sekiz Ekim'de, yani bundan bir sonraki şamanik çalışmalarda yaklaşık bir buçuk saatlik bir bilgilendirme buluşması yapayım dedim. Bir buçuk saat sürecek bu. Yani bu eğitimin de aslında ilk modülü gibi de düşünebilirsiniz onu. Öyle bir, eğer katılıp dinlemek isterseniz başımızın üzerinde yeriniz var. Ve şunu da söyleyeyim bu online eğitim hakkında. Daha önce başlangıç eğitimi almış olabilirsiniz. Fakat bu eğitim daha önce verdiğim başlangıç eğitimlerinden farklı. Adı da farklı zaten. Şöyle, bu eğitimin bir şifa e, komponenti de var kendi içerisinde. Yani her derste, her hafta buluştuğumuzda bir şifa çalışması da yapacağız. Seremonisi yapacağız. O bir. Ve ikincisi, normalde başlangıç eğitiminde Orta Dünya ile ilgili çalışmayız. Fakat bunda Orta Dünya ile ilgili bir modül var. Bu ikincisi. Ve yolculuk yapmak için farklı yönergeler, farklı sorular ve farklı niyetlerle çalışacağım. Bunu daha ayrıntılı olarak on sekizinde yapacağımız bilgilendirme buluşmasında tabii bir buçuk saat <laughs> kadar konuşacağım, anlatacağım. Katılırsanız sevinirim. Eğer ondan sonra isterseniz Eğitime de katılabilirsiniz. Onu da zaten sevgili Lal yaptı posterini. Onu da paylaşacağız. Şamanik Çalışmalar gmail nokta org'a, gmail nokta com e-mail gönderebilirsiniz. Bu akşam yaptığımız değerlilik duygusunun harika illüstrasyonunun için de Senem'e yine minnettarız. O da harika bir çalışma oldu. Yani bu Şamanik Şifa Sanatları okulundaki öğrencilerin arkadaşlar on parmağında on marifet, artık ne desem bilemiyorum. Son derece minnettarım. Ee, bu arada tabii deneyimlerinizi paylaşmayı eğer ki arzu ederseniz Şamanik Çalışmalar Facebook grubumuzda e, paylaşacaklarınızı okumaktan mutluluk duyarız. Herkese sevgiler. Benim söyleyeceklerim bu kadar.